Merhaba arkadaşlar, Mayıs ayı kariyer açılımınız için buradayız. Aynı anda Mayıs ayı ilişki seti açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan balık burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan balık burcu dostlarımızın Mayıs ayı kariyer enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bir de şunu hissediyorum. Bu mesajın sahibi balık burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Mayıs ayı kariyer destekleyici enerjilerini de sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Şurada tek başına çıkanı alacağım. Pekala. Bakalım şimdi yolculuğun hangi kısmında olduğunuz değişkenlik gösterir elbette ki. Manasız mücadeleleri, kararsızlıkları, zihnin içerisinde kendinize eziyet etmeyi e, bırakma zamanı artık. Şimdi buralara geçen, artık düze çıkan dostlar onaylanıyor olacaklar elbette ki. Fakat diğer grup lütfen rehberliği adım adım takip etsin. Artık zihnin karanlık yolculuğundan, gölgesinden, e, kararsızlık, işte e, konsantrasyon bozukluğu, dikkat dağınıklığı, e, sürekli geçmişteki başarısızlıkları, hayal kırıklıklarını düşünmek filan, bütün bunlardan özgürleşerek ilerlemeniz gerekiyor. Duygusal özgürlük, zihinsel özgürlük, zihinsel özgürlük, duygusal özgürlük, zihinsel özgürlük. Davet var burada bu anlamda. Buralar gölge çünkü. Şimdi ama ondan sonra elbette ki bilinçli bir yaklaşımla artık zihinsel ve duygusal anlamda sizi aşağı çeken oluş biçimlerinden özgürleşmeyi seçtiğiniz ölçüde e, yollar açılacak elbette ki. Kapılar aralanıyor o zaman. Taptaze bir yolculuk başlatıyorsunuz burada. Şimdi <clears throat> depresif duygular, e, işte sizi üzen, yaralayan bir döngü olabilir burada geride bırakmanız gereken. Basitçe duygularınız çok depresif olabilir. Bu duyguları geride bırakmak gerekiyor olabilir. Ya da ortaya karışık olaylar, döngüler ve kırık dökük duyguları komple geride bırakmak gerekiyor olabilir. Bariz bir şekilde e, bazı gölge e, zihin ve duygu alanlarından özgürleşme zamanı. Yani bunu görüyoruz burada. Şimdi burada ne var? Arınmış bir zihin.
Esnek bir zihin, taptaze bir zihin, e, pırıl pırıl bir zihin. İlhama açıksın, fikirlere açıksın, çözümlere açıksın, öğrenmeye açıksın, istihbarat topluyorsun, yenilikçisin, özgürlükçüsün. Teknoloji, sosyal medya, medya araçlarını kullanabilirsin. Daha önce hiç tanışmadığın insanlarla tanışmaya gönüllü ol burada. Hava elementini çok güçlü destekler. Yeni insanlarla tanışmak ama tabii ki kariyer anlamında özellikle yeni birileriyle tanışmaktan bahsediyoruz burada. Bu bir kariyer açılımı. Ee, şimdi yanı sıra tabii ki burası daha önce öğrenmediğin bir şeyler, daha önce yürümediğin yollardan yürümeye açıklık gerekir. Yenilikçi, özgürlükçü dediğimizde dediğim dedik, çaldığım düdük e, tutumlar ya da devamlı aynı şeyleri yaparak aynı sonuçları yaşadığın oluşlar sana hizmet etmez. E, zihinsel özgürlük gibisi var mı? Esnek bir zihin gibisi var mı? Esnek bir zihin, esneyebilen bir zihin e, zaten değişecek, dönüşecektir ve büyümeye açılacaktır. İletişim, zihin, ifadenin gittikçe geliştiği, e, bilgiye ve bilgeliğe yatırım yaptığınız bir başlangıç zihniyeti var burada. Amatör ruh. Burada da başlangıç enerjisi aktive edilmek üzere sizi bekliyor. Siz aktive edeceksiniz. Lider olacaksınız. Öncü olacaksınız. Arınma ve tazelenme ve yenilenme ister tüm başlangıçlar istisnasız. Burası özellikle kılıcı gördüğünüzde aklın ve bilgeliğin irade kılıcıyla kesilip atılması gereken her şeyin alandan kesilip atması gerektiği, atılması gerektiğini anlatır bize. Yükümlülüğü budur. Yani karanlık duygular, kararsızlık, tekrar duygusal konsantrasyon bozukluğu, zihinsel yön kaybı, e, işte acı, hüsran, hezeyan, şu bu, bazı bağımlılıklar, mücadeleler, kavgalar, hepsini geride bırakmanız gerekiyor. Siz e, mesafe belirleyeceksiniz bütün bunlarla aranızda, öyle söyleyelim. Ondan sonra burada neler anlattıysam aynısı burada, burası için geçerlidir. Hava elementi, hava elementi. Burası amatör ruh, başlangıç zihniyeti. Burası da başlangıç, aktive ettiğim başlangıç. Ondan sonra daima öğrendiğin, geliştiğin, okuduğun, öğrendiğin, araştırdığın, sosyalleştiğin, e, harika bir başlangıç enerjisi, projeler, E, o kadar ucu açık ki buranın, ne yapmak istiyorsanız bu iletişim, ifade ve zihinsel güçle onu yapabilirsiniz. Lisanınız çok güçlü, efektif ve anlaşılır olacak elbette ki bu yolculuk ilerledikçe. İçerikler üretilebilir, kitaplar yazılabilir, seminerler yapılabilir, eğitimler alınabilir, eğitimler verilebilir. Size bağlı. Burada ne var? Büyücü. Tekrar bir. Gördüğünüz gibi bir irade alanına yerleşmeniz gerekiyor. Bir, bir, bir. Ben alanımız kök çakra, liderlik, öncülük, yaratıcılık, özgüven numerolojide. Burası da elbette ki vizyonlarınla ilgili lider olacaksın, idealist olacaksın, yaratıcı olacaksın ve özgüven sahibi olacaksın. Vizyonlarına inanacaksın, vizyonlarınla ilgili adanmış olacaksın, aşk duyacaksın. Gelecekteki hayallerine adanmış ve hissettiğin ve inandığın ve aşk duyduğun bir oluşla ilerleyeceksin. Öyle dalgalanan düşünceler, dalgalanan duygular, dalgalanan bir itimat alanı ya da dalgalanan tutumlar, seçimler, kararlar burada istikrarı yitirmene sebep olur. O yüzden netlik ister burası. Kendinle olan iletişimin ve gelecekteki hayallerinle olan iletişimin çok net olacak. Olumsuz duygular, düşünceler, olumsuz alışkanlıklardan arınmış olmak şart burada. Her zaman elbette ki hep söylüyorum, yaratıcı enerji her şekilde tezahür edecektir. Hangi enerji tipini kullandığın sana bağlıdır. Yakıcı, yıkıcı enerjiler kullanırsan, olumsuz enerjilerle var olursan, duygu, düşünce, lisan kalıbın, alışkanlıkların anlamında o tür bir tezahür gerçekleştirirsin. Et, aksine olumlu enerjilerle yıkarsan dil kalıbını, düşüncelerini, duygularını ve alışkanlıklarını yönetirsen derli toplu, ona göre bir tezahür gerçekleştirirsin. Burada bir şeyler inşa ediyor olduğunuzu görüyoruz nihayetinde bu yolculukta. Sabırla, aşkla, umutla, emekle, adanmışlıkla kaynaklarınızı besleyip büyütüyorsunuz. Üründür, hizmettir, hedeftir, amaçtır, yetenektir, kariyerdir, eğitimdir, neyse hepsi burada toplanır. Bu bir kariyer açılımı. Biraz sabır gerektirecek mi? Evet. Ama e, süreç yasasıyla hareket edeceksiniz. Aceleci olmayacaksınız. Tohumlarınıza duyduğunuz aşk baki olduğu sürece, tohumlarınıza itimat ediyorsanız, sevgiyle belirlenmiş tohumlarsa anda üretken, inşa eden, sakin, sevgi dolu, çalışkan bir varoluşla hasada doğru ilerlersiniz burada. Evet, artık bakın şimdi burada şöyle bir durum var. Artık sizin kesinlikle kendi kendine merhamet eden, öncelikle kendi iç dünyasında huzurlu, dingin, sakin, e, dengeli bir varoluş inşa etmeniz gerekecek. Çünkü içinizde böyle çalkalandığınız ölçüde duygu düşünce anlamında, duygu, yani yakıcı, yıkıcı duygular, öfke, bağışlayamama, hayal kırıklığı, pişmanlık, suçluluk, kararsızlık, yön kaybı falan filan örneklemeye çalışıyorum. E, belli ki bu yolculukta, kariyer yolculuğunda dengenizi bozuyor bütün bunlar. Artık iyice mühürlendi burada bu kartla birlikte. Naif, zarif ama bütün gücü bu naif ve zarif varoluşundan kaynaklanan, Dolayısıyla kendisiyle uyum, ahenk, denge içerisinde hissettiği için, dingin hissettiği için dış dünyasıyla da iletişimi bu şekilde dengelenen bir varoluş, gerçek bir bireysel ve ruhani güç prototipidir burası. Buna evrilme zamanı. Yanı sıra burada ulaşmanız gereken hedefiniz her neyse oraya illüzyonları parçalayarak ulaşacak olduğunuzun farkında olun. Yusufçuğu gördüğünüz zaman uzun süredir tekrarladığınız kalıpların birer illüzyon olduğunu ve artık onlardan, o yanılsamaların ardındaki gerçekleri görerek onlardan özgürleşmeniz ve bu özgürleşmenin akabinde hedeflerinize ulaşabileceğinizden bahsediliyor burada. Olabilecek en yüksek potansiyeline ulaşmak için illüzyonları parçala. İllüzyonların ardındaki gerçekleri gör. Burası seni savuruyor. Gerçek, gerçekler burada, kaynaklar burada, netlik var burada. Değil mi? Berraklık var, e, hedef var, yol var, yolculuk var. Bütün bunları artık algılayarak ilerleme zamanı. Meselenin özeti bu. Seviyorum sizi. Bir dahaki kariyer açılımınızda buluşmak üzere. Şimdi ilişki seti açılımınıza geçelim.